Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Watsons Kart ile puan nasıl kazanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzdaki videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Watsons Club ile yapacağım alışverişlerde ne kadar puan kazanabilirim? Watsons Kart ile yapacağın her 1 liralık alışveriş için en az 1 puan kazanabilirsin. Sana özel puan ve kampanyalarını, ekstra puan fırsatlarını kaçırma diye de bir not düşürmüş. Yani 1 TL'lik alışveriş için en az 1 puan kazanabiliyorsunuz. Watsons Kart'ta puan kazanmak için alışveriş yapmanız gerekiyor. Watsons internet sitesinden ya da Watsons kartınızla Watsons mağazalarından alışveriş yaparak puanlar kazanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.